Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım, efendim merhabalar. Öğretim yöntemleriyle ilgili videolarımızı çekmeyi sürdürüyoruz. Aktif öğrenme yöntemlerinde kalmıştık. Yine bugün efendim önemli bir aktif öğrenme yöntemi olan kart gösterme tekniğini işleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Kart gösterme tekniğinde temel amacımız öğrenilen bilgilerin gözden geçirilmesi, değerlendirilmesi ve öğrencilerin karar verme becerilerini geliştirmektir sevgili arkadaşlar. Yani öğrendikleri bilgileri gözden geçirsinler istiyorum, değerlendirsinler istiyorum ve karar verme becerilerini geliştirmelerini istiyorum. Bu kart gösterme tekniği görüş geliştirmeye çok benziyor ama görüş geliştirmenin sırada oturarak kartlarla yapılan hali. Görüş geliştirmede süreç içerisinde düşünce değiştirebiliyorsunuz ama burada değiştiremiyorsunuz. Peki nasıl uygulanıyor efendim? Şimdi öğrencilere efendim farklı renklerde 5 tane kart dağıtıyoruz. Tekrar ediyorum, farklı renklerde 5 tane kart dağıtıyoruz ve her renge bir anlam veriyoruz. İşte tabii atıyorum yeşile tamamen katılıyorum diyoruz. Maviye katılıyorum diyoruz efendim. Turuncuya kararsızım diyoruz. Ne diyelim, sarıya katılmıyorum diyoruz. Kırmızıya kesinlikle katılmıyorum diyoruz. Yani renge verdiğimiz anlamı baştan belirliyoruz. Çocuklar, yeşilin anlamı neymiş? Kesinlikle katılıyorum. Mavinin anlamı neymiş? Katılıyorum. Çocuklar işte atıyorum turuncu neymiş? Kararsızım gibi. Sonra öğretmen çeşitli görüşler içeren cümleler okuyor. Arkadaşlar, öğrenciler seçenekleri düşünüyor ve uygun kartonu kaldırıyor ve neden bu kartonu seçtiğini, yani kartonu kaldırdığını anlatıyor. Örneğin hemen yapalım. Şimdi herkes kartları var. 5 tane kartınız var. Kartların da anlamları var. Yeşil katılıyorumdu, tamamen katılıyorumdu. Mavi katılıyorumdu, işte turuncu kararsızımdı falan. İşte hangi rengi hangi anlamı eğer siz verdiyseniz bunu biliyor öğrenciler. Sonra herkes yerlerinde oturuyor, önlerinde kartları var. Okuyorum. Türkiye'de nitelikli bir eğitim sistemi vardır. Hemen siz bunu görüşünüze katılma derecesi neyse kaldırıyorsunuz. Atıyorum biri yeşili kaldırıyor, tamamen katılıyorum diyor. Biri kırmızıyı kaldırıyor, tamamen katılmıyorum diyor falan. Sonra tek tek öğrencilere soruyoruz. Niye tamamen katılıyorsun? Niye yeşili kaldırdın? Ya da neden kırmızıyı kaldırdın? Neden tamamıyla katılmıyorsun gibi. Öğrencilerin gerekçelerini, düşüncelerini alıyor. Sonra atıyorum başka da olabilir. Yani hani dersimizle ilgili olabilir. Coğrafya dersi ise coğrafya ile ilgili olabilir. Efendim diyelim ki sınıf yönetimindeyiz üniversitede. Efendim öğrencilerin önünde kartlar var. Kartlara verilen anlamları beraber belirlemiştik. Okuyorum cümlemi. Öğretmenler gerekirse dayağa başvurmalıdır. Şimdi kaldırıyorsunuz kart. Yani katılıyorsanız işte ilgili kartı, katılmıyorsanız işte o hani ilgili hangi rengi belirlemişsek katılmıyorum olarak kaldırıyorsunuz. Görüşlerini, gerekçelerinizi istiyoruz sizden.
Atıyorum başka bir görüş ortaya atıyorum. Nükleer santraller yaygınlaştırılmalıdır. Hangisi sizi temsil ediyorsa kartı kaldırıyorsunuz ve gerekçesini söylüyorsunuz. Atıyorum kadınlar çalışma hayatından çıkarılmalıdır. İşte bu fikri ortaya atıyorum ben. Siz hemen oturduğunuz yerden bunu hangi kart sizi bu anlamda görüşe katılma derecesini sembolize ediyor, sonra kartı kaldırıyorsunuz. Atıyorum çıkarılmalıdır. Kırmızıyı kaldırdım ben kart şeyi. Kırmızı kartı kaldırdım. Ne anlama geliyordu kırmızı? Kesinlikle katılmıyorum. Hemen diyorum ki neden bu görüşe kesinlikle katılmıyorsun? Gerekçelerini söyle diyorum. Bu görüş geliştirmeye çok benziyor ama bu oturarak yapıyoruz ve süreç içerisinde düşünce değiştirme şansımız yoktu. Burada sadece gerekçe şey yapıyorduk, açıklıyorduk sevgili arkadaşlar. Peki şey olsa ne oluyordu? Atıyorum görüş geliştirme olsa ne oluyordu? Atıyorum şunların hepsini silelim. Türkiye'de nitelikli eğitim sistemi vardır diyorum. Hani köşelere kesinlikle katılmıyorum. Katılıyorum, kararsızım, işte kesinlikle katılmıyorum falan yazıyorduk. Herkes ayaktaydı. Görüşe katılma derecesini nereye sembolize ediyorsa oraya gidiyordunuz. Orada bize görüşlerinizin gerekçesini anlatıyordunuz ve süreç içerisinde görüş değiştirebiliyordunuz. Ama kart gösterme tekniğinde görüş değiştirme yok. Oturarak yerde yapılıyor. Efendim kartları siz gösteriyorsunuz. Kartların gerekçesini ortaya koyuyorsunuz. İşte efendim öğrenilen bilgilerin gözden geçirmesini sağlayan, değerlendirme ve karar verme becerilerini geliştiren efendim güzel bir aktif öğrenme tekniğiydi. Kartlarla gerçekleştiriliyordu efendim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın efendim.